Tren raylarında vurdular beni. Yıllar var. Yürüdüğümüz o yerlere gidip gidip öldüm. Göğsümüze sığamadığımız o buluşmalar, gülümsemeler, o dargınlıklar duruyor daha dünmüş gibi gölgeleri duvarlarında garın. Sisler yüzüyor üzerinde perde perde. Buram buram o hala taze kalan hatıraların. Sisler yürüyor üzerime üzerime. Öldüresiye ağır. Öldüresiye. Ağrıyor. Ağlıyor kalbim o gün bugündür. Bana benziyor işte. Bana benziyor. Her şey tarumar. Her şey darmadağın. Her şey darmadağın. Şiir Ahmet Karakaptan. Yorum Nursevil Aydoğmuş.